Herkese selamun aleyküm. 3 Ekim Pazar günü. Bakın kendi damızlık kümesimden bir kuş getirdim. Daha bu bebek. Şöyle yakınlaştırayım, bakın bebek tüyleri hala kafasında duruyor. 1 Eylül doğumlu. Yani 32 günlük bir hayvan. Şimdi bunun kardeşinin kanadında uğur çıktığı için onu getiremedim. Sadece bunu getirdim. Benim kuşlarım arkadaşlar böyle çoğunlukta işte bu yaşlarda, yani 30 günlükten falan, aslında 30-35 günlükken ben bunları uçurmaya başlıyorum. 40 günlüğe geldiği zaman taklayı çevirmiş oluyorlar. 45 günlükte zaten artık ufak ufak böyle mini mini fişekler çekmeye başlıyor oluyorlar. Şimdi ben bu kuşun annesini babasını ne olduğunu bilmiyorum. Yani kuşlar bende ama uçurmamıştım. Övgüyle aldık. Çok övdüler. Öyle dediler, böyle dediler. Biz de satın aldık, güvendik. Ne yapacağından emin değilim yani. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Uçuracağız, deneyeceğiz. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Eğer iyi bir kuşsa zaten annesi babası bende. Bu şekilde üretmeye devam edip sizlerle hem böyle buluşturacağım. İlerleyen zamanda da soylarımdan bir tanesi bu beyazlar olmuş olacak diye düşünüyoruz. Hayırlısı diyelim. Kuşumuzu getirdik, kümesimize koyduk. Bismillah dedik. 3 gün, bilemediniz 4 gün sonra yavaş yavaş uçurmaya başlayacağım abiler. Şimdilik içeriye koyalım. Diğer yavrularımızı çıkartıp uçuralım. Şimdi yavrularımızı salmalığa koyduk. Şimdi uçuracağız. Dün de uçurmuştum. Dün biliyorsunuz o martıların olduğu soğuk, yağmurlu, rüzgarlı havada uçurduk. Bugün hava daha güzel. Bugün daha güzel bir şeyler yaparlar herhalde ama yine de tüydeler bu hayvanlar. Yani ben bir şey beklemiyorum. Şu an videoları falan çekiyorum ama diğer kuşlarımı falan uçurmayacağım arkadaşlar. Onlar da çok tüydeler. Biliyorsunuz çok tüydeyken sökülmüş hayvanlar hata yapar. Şimdi bunlar bebek diye çok önemsemiyorum. Onları uçurmayacağım. Şimdi bebeklerimizi uçuralım. Onları artık tüyden birazcık çıksınlar. Havanın güzel olduğu günler atacağız. Maalesef böyle bir havanın azizliğine uğradık. Yapacak bir şey yok. Hadi gelin bakayım. Gel. Bunları uçuralım. Evet. Evet. Nokta olmaya yakınlar şu an. Gidiyorlar. Yine Sabuni her zamanki olduğu gibi burada. O onlarla beraber çıkmıyor abiler. Niye bilmiyorum ama. Almayacağım lan seni buraya. Diğerleri yukarıda.
Bakın fişek mişek çekiyorlar şu anda orada. Ama göremezsiniz herhalde. Galiba yakaladım. Bunların böyle yükselmeleri güzel. Şu bizim çakmaklı bebekleri yine çıkartalım. Biri burada. Biri de burada. Allah. Diğerlerini gözden kaybettim. Bildiğin nokta oldular. Gözle bile görünmeyecek hale geldiler yani. Kuşlar böyle yavrular nokta olunca çok seviyorum ben ya. Evet. Bunlar bizim bol belli yavrularımız. Sabuniye bakın. Tak tak tak, kanat sesi çok güzel. Tam tepemde bir tane atmaca var. Bakın şurada. Yakınlaştıracağım ama görüyor mu bilmiyorum. Güneş vuruyor gözüme. Aynen şu işte atmacamız. Siz de bir nokta olun lan. Sevindirin beni hadi. Bak bir yandan konuşuyorum. Bir yandan da şeyleri arıyorum. O diğer 3 taneyi arıyorum ama hiç gözükmüyorlar. Şimdi kolum yoruldu. Birazcık kapatayım. Onlar inmeye yakın. Görürsem onları kaydedeceğim. Şimdi gördüm, alçalmışlar. Ben gördüm ama size gösterebiliyor muyum onu bilmiyorum. Heh. Aynen yakaladım.
Şu fişekleyip iki takla atan hangisi? Bir yaklaşsın bakayım. Şu arka tepe dumanlıymış. Elifli olanmış. Aynen. Poposunda elifi olan bakın şu arkadaki. Şu da çingene mavi. Aynen. Şu çok takla atan da elifsiz arka tepe. Yine alçalmıyorlar. Bugün biraz fazla uçtular hava güzel diye. Bakın yarım saati doldurdular. Güzel. Yine yükseliyorlar. Oh, kolum ağrıdı. Nerede oğlum bunlar? İkisi orada. 3. Kaçak olan gitmiş büyük bir ihtimalle. Şey diyeyim mi? Ben böyle elimde telefonla çekiyorum, bilgisayarda kurguluyorum. Harbiden emek harcıyorum ha. Yani lütfen karşılığını verin. Şu abone olma <laughs> konusunda birazcık daha özverili olursanız ben de herhalde o zaman böyle özveriyle çekerim. Pes etmeyiz yani, devam ederiz. Harbiden zor yani bunları böyle takip etmek. Yavruluğundan bu zamana kadar bunları böyle kaydetmek kolay bir şey değil. Niyetimiz belli. İlerleyen yıllarda böyle güzel soylu kuşlar yakalarsam size onların annesini, babasını, dedesini, dedesinin dedesine kadar hepsinin bebekliklerini bile göstereceğim inşallah. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'de böyle bir site, böyle bir kanal yok. Bunu yapmak için uğraşıyorum. Hem de bu yoğunluk içerisinde. Bunu başarırsam ilerleyen yıllarda herhalde güzel şeyler yaparız diye düşünüyoruz. Hedefimiz bu. Size tek düşen de destek olmak. Desteği de nasıl olacağız? Videoları beğenerek, abone olarak destek olacaksınız. Abiler bak, kuşların inesi yok. Bu güzel bir şey. Demek ki hava güzel olunca bu hayvanlar uçuyor. Yarım saati geçtiler yani.
Aferin lan sana. Kanat sesi falan çok güzel. Telefona şu anda kanat sesi çok iyi gelmez çünkü mikrofonum var benim. Yaka mikrofonundan benim sesime adapte ediyor ya kendini mikrofon. O yüzden size çok fazla kanat sesi gelmiyordur ama hayvanların kanat sesleri harbiden çok iyi. Güzel. Üçlü sefer yapın lan böyle. Güzel. Şu an keyif veriyorlar yani vallahi. Yükseliyorlar şu an, tırmanışa geçtiler.
Oğlum kolum yoruldu lan. Hava şu an harbi çok güzel ya. Rüzgar yok. Tekrar uçuş moduna geçtiler. Birazcık alçalsınlar. İnme moduna geçsinler, yine çekeyim. Nokta olurlarsa göstereceğim. Ulan hayvanlar bir anda inme moduna girdi. Yetişemedim. İki tane arka tepe kaldı yine havada. Şimdi ama bir tane kalmış. Ya şu Yavuz bırak lan bizimkinin peşini. Şu an Elifli arka tepe bu. Hadi lan başımı döndürdün. Kanat sesine bakın ne kadar güzel ya.
Ne oldu? İnemiyor musun lan? Hah. Evet. Vallahi 40 dakikadır havadasınız. Yordunuz beni. Şuraya bakın nasıl tüye girmişlerdir. Yakınlaştırayım. Şuraya bak. Neyse bugünlük de bu kadar diyelim. Videoyu beğenelim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.